Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Bingöl Üniversitesi 2023-2024 akademik yılı mezuniyet törenine katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Karşıyaka Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen mezuniyet töreninde fakülte ve bölüm birincilerine diplomaları takdim edildi.
Her şeyden önce Rabbime
Kutluyoruz Mustafa Barban'ı 2023-2024 akademik.
Burada konuşma yapan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 22 yılda üniversite sayımız 76'dan 208'e, öğretim personeli sayımız 70 binden 185 bine yükselmiştir. Öğrenci sayımız ise 2022'de 1,6 milyon iken bugün 8 milyonu aşmış durumdadır dedi.
Yüksek öğrenim dahil eğitim öğrenim bütçesini 2002 yılındaki 10 milyar lira seviyesinden bugün 1 trilyon 615 milyar liraya taşımış durumdayız. 22 yılda üniversite sayımız 76'dan 208'e, öğretim personeli sayımız 70 binden 185 bine ulaşmıştır. Öğrenci sayımız ise 2002 yılında 1,6 milyon iken bugün 8 milyonu aşmış durumda. Türkiye yüzyılında kalkınmanın en önemli unsuru olarak eğitim temel önceliğimiz olmaya devam ediyor.
Profesör Doktor Sayın İbrahim Çapak'a teşekkürlerimizi